Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Ege Ege ile ben e, ikimiz bir kanal kurduk.
Hı. Evet.
Biz Ege ile e, böyle vloglar çekeceğiz. Ha, Ahmet Can Dündar falan onlar onlar gibi olmaya çalışacağız.
Evet.
Kameram, kameramız biraz kötü olduğu için çok ses bekle.
Ben ben tutayım mı? Ben kameracı, kameraman olurum.
Kameradan bu. Me- merhaba de.
Merhaba.
Ben bir kendimi tanıtayım. Ben Eskişehir Eskişehir'de doğdum. Adım Enes Mehmet Badur. Ee, ne diyebilirim? Halı sahada on numara giyerim. Bu kadar sanattım. <laughs> Ege'de sıra. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ege Batlılar. Eskişehir'de doğdum. Halı sahalarda yedi numara giyerim. Yaş, yaşım sekiz buçuk.
Yaşımda on iki. on ikiye girdim Ekim. Ekim'de ben e, iki bin on üç iki bin on üç e, sus iki bin on üç dört Ekim'de doğdum ben.
Sınıf, sınıf, sınıf. iki bin on yedi. iki bin on.
Ege ise dört, dört Ekim'de doğdu.
iki bin on.
O da dört Ekim'de doğdu ama yıllarımız farklı. Bu iki bin on yedi, ben iki bin on üç. Biz kuzeniz. Çok benziyoruz. İkimiz de sarışınız. Kumralız yani. Bu kumral. Ben de kumral. Evet, kumralım ben de.
Yeni kameraman ben artık.
Bu kamera çekecek. Bu kamera falan çekecek. Biz tanışma videomuzdu bu.
Hafta içi videolar atacağız.
Ha, ha, hafta içi vlog atacağız.
O yüzden vlogumuz e, dışarıya çıkıp pes pes tam tamam tamam pes, pes için bu video bu videoya like atmayı unutmayın.
Vlogumuz ne Ege? Ay, PES, PES oynayacağız. Birazdan video gelecek zaten.
on bin like gelirse pes yapacağız vlog.
Evet arkadaşlar. Kaç dakika oldu? iki dakika olmuş. iki dakika. iki dakika video geçer mi lan?
Olur.
<laughs> ee,
beş dakika falan oldu.
biz birazdan PES videosu atacağız. Tamam mı? Benim, benim kamera çok kötü de. Ben büyüteceğiz inşallah. Değil mi lan?
Aha.
İnşallah büyüteceğiz. Ee, şöyle biraz şöyle, ha tamam, iyi böyle. İyi böyle değil mi Ege?
Ha, iyi.
Ee, bu tanışma videomuzu herkese görüşürüz.
Ben bunu arkadaşlarıma atmaz mıyım?
Herkes sağlıkla kalın. Hadi görüşürüz.
Tamam. Bay bay.